Çimlere gömülmüş kediler, birkaç kurbağa ve bir şeytan çıkarma ayini. otuz beş yıldır Racing Club'ı rahatsız eden bir lanet sadece. Spor dünyası birisinin hataları veya kötü performanslarını haklı çıkarmak için yarattığı paranormal olaylarla dolu. Bir finali kaybederseniz sahaya çıkmadan önce kupaya dokunduğunuz için olabilir. Örneğin Benfica daha fazla Avrupa Kupası kazanamadı. Çünkü eski teknik direktörü Bela Guttmann kovulduktan sonra öyle istedi. Çünkü beddua etmişti. Avustralya otuz altı yıl boyunca bir Dünya Kupası oynayamadı. Bunun gibi birçok örnek var ama belki de en ilginci Arjantin Ligi'nin beş büyük takımından birisi olan Racing Club'ınki olabilir. Racing Club otuz beş yıl bu hikayelerden birinin tutsağı aslında. Arjantin futbolunun tarihi bir takımı. Stadyumunun adı Maradona'nın da en sevdiği başkanlardan biri olan Başkan Peron'un ismini taşıyor. Ancak halk arasında bu stadyuma El Cilindro olarak biliniyor. Konuya girecek olursam bin dokuz yüz altmış beş ve altmış altı yıllarında Racing Club'ın ezeli rakibi olan Independiente iki kez Güney Amerika'nın Şampiyonlar Ligi'ni yani Libertadores Kupası'nı kazanmayı başarıyor. Bu iki ezeli kulüp stadyumları birbirine sadece üç yüz metre uzaklıkta. Bunu belirtmeden geçmek istemiyorum. Independiente iki yıl üst üste Libertadores kazandıktan sonra Avrupa'da iki yıl üst üste şampiyon olan Milan'a Dünya Kulüpler Şampiyonası finalinde kaybediyor ve iki yıl bu kupadan mahrum oluyor. Ancak bin dokuz yüz altmış yedide Libertadores'i bu kez Racing Club kazanıyor ve Avrupa Şampiyonlar Kupası'nı kaldırarak tarihe geçen Celtic'e karşı kıtalar arasını kazanmak için mücadele ediyor ve kazanıyor da. Ve Racing Club böylece Arjantin'de Dünya Kulüpler Şampiyonu olan ilk takım olarak tarihe geçiyor. Ülkede Independiente taraftarları dışında aslında herkes mutlu. Independiente taraftarları bin dokuz yüz altmış dört ve bin dokuz yüz altmış beşte arka arkaya kaybettikleri bir şampiyonluğu komşularının ve ezeli rakiplerinin kazanmasına dayanamıyor. Bir gece Independiente taraftarları kendi stadyumundan sırtlarında yedi ölü kedi ve bir de cadı eşliğinde ayrılıyorlar. El Cilindro'ya kadar sadece altı dakika yürüyorlar ve gizlice sahaya giriyorlar. Zavallı yedi ölü kediyi sahanın çeşitli yerlerine gömüyorlar. Yaptıkları büyüye göre komşularına elli yıllık kötü şans getirmesi gerekiyor. Racing taraftarı olayı öğrendiğinde artık kendilerini tahttan indirmek için ne yapacaklarını bilemeyen, bilinçsiz ve çaresiz Independiente taraftarları tarafından uydurulmuş bir saçmalık olduğunu düşünüyorlar. Ölü kediler konduktan sonraki ilk sezonda Racing kendi sahasında ezeli rakibi ve komşusu tarafından dört sıfır mağlup edildikten sonra şampiyonluğu ezeli rakibine veriyor. Bir yıl sonra ise bin dokuz yüz altmış sekizde üçüncü oluyorlar. Bir yıl sonra bin dokuz yüz altmış dokuzda sekizinci sıraya kadar geriliyorlar. Yedi kedinin hikayesine kayıtsızlık giderek daha da inanılır olmaya başlıyor. Yıllar sonra bin dokuz yüz seksen üçte her şey daha da kötü oluyor. on altı yıldır şampiyon bile olamayan Racing, şampiyonluğun son gününü ezeli rakibin evinde oynuyor. O kader günü Independiente şampiyon oluyor ve Racing Lig B'ye düşüyor. Evet, Racing taraftarı artık lanetten emin olmaya başlıyor. Trajediden sonra kulüp onlarca yıl işkence eden şeytani bünyeye son vermek için Düşünmeye başlıyor. Atletico Madrid Avrupa Kupası finaline kadar götüren o zamanın teknik direktörü Juan Carlos Lorenzo'yu teknik direktör yapıyorlar. Lorenzo yedi kedinin cesetlerini aramak için çimlerinin kaldırılmasını emrediyor. Görevliler ise sadece altı tane bulduğunu söylüyor. Bu yüzden lanet de sona ermiyor. Buna son vermek için şehirde bir büyücü arıyorlar ve büyücünün yedi kara kurbağanın gömülmesi gerektiğini söylüyor. Herkes kara kurbağaların başarısızlığa sona erdireceğini düşünüyor çünkü o zamanlarda kara kurbağaların uğur getirdiğine inanıyorlardı. Ama o senede küme düşüyorlar. Tüm bunların kendi lanetini daha da büyüttüğü ortaya çıkıyor. Çaresiz ne yapacaklarını veya kime başvuracaklarını bilemiyorlar ve bin dokuz yüz doksan sekizde Peron Stadyumu'nun bahçesinde şeytan çıkarma ayini düzenlemeye karar veriyorlar. Rahip sahanın her köşesine kutsal su serpiyor ve çaresiz bir kalabalığın sadece umutlarını tazeliyor aslında. Tabii ki nafile. Racing başarısız olmaya devam ediyor. Bunun sebebini kalan o bir kediye bağlıyorlar. iki bin yılında batıl inançları ve takıntıları olan Reynaldo Merlo'yu teknik direktör olarak getiriyorlar ve teknik direktörün ilk işi ise yedinci kediyi bulmak için yönetimi ikna etmek oluyor. Günlerce stadyumu kazıp en sonunda yedinci kediyi buluyorlar ve o sene Racing Club otuz beş yıl sonra Arjantin'de şampiyon oluyor.